Bir, iki, üç, hoppa! Tavşan oldum şıp diye burada. Bir tavşan gördüm hopluyor, kulakları kocaman sallanıyor. Zıp zıp zıplar durmaz hiç, hadi biz de zıplayalım şimdi bir iç. Zıp zıp zıpla tavşan gibi, herkes oynasın sevgiyle şimdi. Zıp zıp zıpla çok eğlenelim, minik ayaklarla dans edelim. Kuyruğu pamuk, yumuşacık, otları yiyor çıtır çıtır çıtır. Saklanıyor çalıların arkasına, hadi bulalım tavşanı sımsıcak. Zıp zıp zıpla tavşan gibi, herkes oynasın sevgiyle şimdi. Zıp zıp zıpla çok eğlenelim, minik ayaklarla dans edelim. Bir, iki, üç, hoppa! Tavşan oldum şıp diye burada.